Money is happiness, cap. Bitches got faithfulness, cap. And drugs only make you worse, cap.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben N M C. Bugünkü videomda Alex'in sürpriz bir şekilde yaptığı güncellemeyi inceleyeceğiz. Ee, aslında bu güncelleme ile alakalı geçen gün bir ipucu vermişti sunucuda. Ben de o verdiği ipucuyu tahmin etmeye çalışıyordum ki hatta o videoyu editlerken geldi bu güncelleme. O video çöp oldu, neyse. Biz gelen güncellemeyi konuşalım. Ee, güncelleme notlarını ben size kısaca okuyayım. Ee, artık Kaguneci ve Quinque mağazasındaki menü değişmiş. Satın alma menüsü. Onları inceleyeceğiz. Ee, dükkanların içi daha temiz, daha düzenli olmuş yerler. Silahları alırken anlamamızı yar-, kolaylaştırmışlar. Artık şeyler, o satın alma menüsündeki düğmeler daha iyi, daha etkileşimli. Kaydırma mekaniği falan düzeltilmiş o menülerin. Renkleri değiştirmede değişiklikler yapmış. Ee, kredili sistem getirmiş. S-, ş-, sahip olduğumuz rengi kaybetmeden değiştirebileceğimiz renk şeyi getirmiş. Ee, tekrarlayan renk kombinasyonlarından da kurtulmamızı sağlamış. Sonra oyundaki anlamadım ama bug'ları düzeltmiş galiba. Sonra Rehinami'nin fiyatını elli milyondan yüz elli milyon yene çıkarmış. Size söylemiştim. Nerf gelmedi fakat fiyatı arttı. Sonra artık S S O, S S S Owl Quinque'sini alırken Eto gerektirmiyor. Önceden yirmi beş Eto kesemeyen alamıyordu. <clears throat> Güncellemeler detayları bu kadar. Biz şimdi okumayı bırakalım. Anlatma şey göstermeye geçelim. İlk olarak C C C'de doğdum. Görüyorsunuz dükkanı biraz da derli toplu yapmış. Buraya gerek yok zaten. Sonra şu menümüzü inceleyelim. Bu haritaydı pardon. Görüyorsunuz menüyü biraz daha büyütmüş. Önceden küçücüktü. Galiba, e, menüyü biraz da derli toplu yapmış. Görüyorsunuz. Quinque'leri fiyatına göre sıralamış. Önceden karmaşıktı bayağı.
Sonrası e, detaylarını kısaca yazmış. Oyun stillerini görüyorsunuz. C Katana Mobile Melee Rush. Sonra Owl'a Owl nerede? Heh, Owl'a Well Rounded Assault yazmış. Ratinglerini yüksek veya düşük diye yazmış galiba. Aynen. Yüksek, düşük, orta. Görüyorsunuz Buy with Yen veya Buy with Robux. Fiyatlarını düzenlemiş. Ee, başka ne yapmıştı? Ha. Bir de color menüsünü değiştirmiş. Kredi sistemi getirmiş. Mesela standart her zamanki gibi on beş Robux'a bizim elimizdeki rengi değiştiriyor. Benim görüyorsunuz Real Black ve Navy Blue. Ee, yirmi beşli color. Bu ne işe yarıyormuş? Rengimizi rastgele değiştiriyormuş. Ee, istersek o renkte kalıyormuşuz veya değiştiriyormuşuz. Yani bunu kaybetmememizi sağlıyor. Ee, yüz kredilisi varmış. dört tane rastgele renk çıkarıyormuş. İstediğimiz bir tanesini seçiyormuşuz. Ya da elimizdeki renkte kalıyormuşuz. Ve iki yüz kredili varmış. sekiz renk çıkarıyormuş. İç, içinden bir tanesini seçip veya elimizdekinde kalıyormuşuz. Bakalım bir krediler ne kadar. on beş kredi desek on beş Robux. Ben bir denemek için alacağım. Alalım. on beş kredimiz oldu. Bir tane daha alacağım. Diyorsunuz ki ne yapıyor bu? Ama görüyorsunuz kredilerimiz randomize dedik. Ne geldi? Confirm. He. Slime yeşili ve neon orange veya eski rengimizde kaldık, görüyorsunuz. Yani illa değiştirmemize gerek yok. Bu sistem çok iyi olmuş. Eskiden bildiğiniz kazıklanıyorduk. Alex'e paralara bayılıyorduk. Şu an görüyorsunuz ya çıkan rengi seçiyoruz ya da değiştirmiyoruz. Ama biraz daha fiyatı maliyeti arttırmış. Olsun, yine de güzel. Ben bu sistemi beğendim. Sonra bu renk skalası değişmiş. Ee, başka ne göstermem gerekiyordu? Ha pardon, bu arada Owl'un artık şey göster gerektirmediğini gösteriyor. yirmi beş eto. Başka ne şeyimiz vardı? Ee, bir düşüneyim. O menümüzü değiştirmişti. Ha bir de bunun Ghoul versiyonunda değişiklikler vardı. Onları da göstereceğim. iki dakikaya geliyorum.
Evet arkadaşlar, Google'a geri döndüm. Ee, şeye geldim. Kaguneci'ye geldim. Görüyorsunuz şu ceset masaları kenara almış biraz daha. Masaları da texture'ını değiştirmiş. Plastik masaya geçmiş galiba. Demir masa da olabilir. Her neyse. Ee, tıkladığımızda görüyorsunuz bu menü de düzenlenmiş. Artık kaguneler fiyatlarına göre sıralanmış. Ve daha derli toplu olmuş. Şu e, menümüz tekerlekle dönüyor. Kaydırıyor. Bence güzel olmuş bu menüler. Bu arada az önce bahsetmiştim. Hinami Fieguchi yüz elli milyon yen olmuş. Görüyorsunuz. Alamayanlar yandı. Bayağı pahalı. Şu an Tatara, Tatara ile eşit, Takizawa'dan daha pahalı. Jason'dan da pahalı. Görüyorsunuz aynı şekilde bunda da renk şeyi var. Bak artık sahip olduğumuz renklerin adını gösteriyor. Eskiden rengimiz değiştiğinde kavga çıkıyordu. İşte senin rengin gerçek siyah değil, fake siyah falan diye. Bunu ortadan kaldırmış. Bu güzel olmuş. Ben bir de burada color rengimi değiştireceğim. Bir deneyeceğim. kırk beş Robux gitti ama sizin için değer. Select diyelim standartı. Randomize. Confirm. Ne geldi? Ah shit. Arkadaşlar çok kötü bir şey yaptım. Aa, yanlış şeyi seçtim. yirmi beşliği almam gerekiyordu. Ben gittim lacivertliği aldım. Ya en basitini aldığım için rengim gitti. Neyse, şansımız yaver gitmedi. Güzel bir şey de çıkmadı. Şundan almam gerekiyordu. Siz siz olun, şundan almayın. Şundan alın. Yoksa renginiz çöpe çıkıyor. Lapis ve Raul Grill. Garip bir şey çıktı. Neyse, değerdi. Evet arkadaşlar, güncellemeyi tanıttığım videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like ve yorum atmayı, kanalı sevdiyseniz abone olup bildirimleri açmayı ve açıklamadaki linkten Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.